Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle resim çizeceğiz ama ilk önce arkadaşlarımı tanıtayım.
Ben Nida.
Ben Tuğçe Su.
Ben Didem Su.
Kameraman Ali.
Hadi geçelim.
Üç.
Hepinize merhaba.
Evet arkadaşlar, biz, res- biz resimlerimizi bitirdik, şimdi göstereceğiz.
Aa,
Bunların ikisi benim resmim. Bunların ikisi İrem Su'nun resmi. Bunların ikisi Nida'nın resimleri. Bunun üçü Tuğçe'nin resmi. Son olarak Zümra'nın resmi. Arkadaşlar, siz en çok hangisini beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuza like atmayı ve kanal kanalımıza abone olmayı unutmayın.
görüşürüz.